Helaya girerken ve çıkarken okunacak dua. Enes bin Malik radıyallahu anh'dan rivayet olunduğuna göre Nebiyy-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem def'i hacete girerken Allahümme inni e'uzu bike minel hubusi vel habaiz. Allah'ım pislikten ve pis şeylerden sana sığınırım derlerdi. Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Sizden biriniz heladan çıkarken Elhamdülillahillezî ezhebe anni ma yu'zini ve emseke aleyye ma yenfe'un. Benden bana eza veren şeyi gideren ve bana yarayacak şeyi bende tutan Allah'a hamd olsun desin. Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruh Dualar ve Zikirler kitabından alınmıştır.